Ya şu ne mübarek şeymiş ya. Ben önce bunu pahalı dedim ama yani helal olsun. Önce şurayı bir sildim, şöyle elimi bir tuttum ki elim yapışıyor böyle, o derece güzel olmuş. Burayı da üşenmiştim, silmemiştim, anladın mı? Şimdi burayı da şöyle 2 dakika hemen şöyle alayım şuradaki tozum, işte biberim, baharatlarım filan. Şuraya şöyle 2 tık yapıyorsun. Fazla değil, 3 tane değil, 2. Ondan sonra böyle yapıyorum onu. Bu arada 70 yaşında olduğuma da bakma yani. Ayda bir geliyor benim temizlikçim. Şimdi temizlikçi ayda bir ay böyle durmasın hani. 70 yaşındayım ama olsun. Elim ayağım tutuyor yani. Şöyle yapıyorum. Bununla ovuyorum şöyle. Şuraları şu şekil.
Biraz bekletiyoruz sonra.
Şöyle bir 5 dakika bekletsem de olur. Çünkü ben bunu hiç bekletmedim. Yine pırıl pırıl oldu.
Bir dakika yetiyor bekletmek.
Bir dakika mı?
Çok yoğunsa bir dakika yeter.
Ya ben hemen merak ettim nasıl olacak diye bir sabahtan bir giriştim böyle.
Hemen sildin çıktıysa o zaman. Ha.
Baktım <laughs> güzel oldu. Hemen bir dakika bekleyelim.
Tamam, biraz bekleyelim.
Bak. Gıcır gıcır ses çıkıyor kardeşim, gıcır gıcır. Ya ben temizlikçi ne yapayım? Niye vereyim 150 liraya? Bari kendim yapayım. O da bana kalsın.
Evet, sana zor kirbezi de lazım yalnız.
Aa, yalnız bana hakikaten o artık ben bunu tamam ya.
Bulaşık.
Aslanım benim de. Ben bunu tamam yani. Başka yok. Başka yoktur.
Tamamdır.